Sayın Başkan, Sayın Divan, çok değerli eski, önceki dönem il başkanlığı yapmış olan çok değerli abilerimiz, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, çok değerli belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar ve cefakar üyeleri, delegeleri, misafirler, değerli konuklar, hepinizi en içten duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Genel kurulda başarılar diliyorum. Bugün üç tane genel kurulumuz var. Gaziemir, Balçova ve Ödemiş. Sizlere hitap ettikten sonra aranızdan ayrılacağım. Bu nedenle şimdiden özrümü belirtiyorum. Balçova genel kuruluna gideceğim. Vakit olursa Ödemiş'e yetişmeye çalışacağım. Değerli yol arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, yoldaşlarım. Bugün Gaziemir ilçemizin genel kurulunu yapıyoruz. Genel kurullar iki yıldan iki yıla hem geçen iki yılın muhasebesinin yapıldığı hem de önümüzdeki iki yılın gelecekle ilgili projeksiyonların ve projelerinin konuşulduğu ve bir takım hazırlıkların yapıldığı genel kurullardır. Gönlümüz istiyor ki geçen iki yılın değerlendirmesini siz çok değerli delege arkadaşlarımız burada yapabilsinler. Hem bir referandum yaşadık, hem on iki Haziran iki bin on birde bir genel seçim yaşadık. Bunların sonuçlarının çok iyi incelenmesi, irdelenmesi ve iki bin on dört yılında yapılacak olan yerel seçim, eğer Anayasa Mahkemesi iptal etmez ise Temmuz'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve iki bin on beş yılında yapılacak olan bir genel seçimden karşı karşıyayız. Dolayısıyla bugün burada seçeceğimiz arkadaşlarımızı iki bin on dört Mart'ında bekleyen bir yerel seçim ve Temmuz'da bekleyen bir referandum Cumhurbaşkanlığı seçimi ve iki bin on beşte yapılacak olan bir genel seçimden karşı karşıya. İstiyoruz ve arzuluyoruz ki bu yapılacak olan yerel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve iki bin on beşte yapılacak olan genel seçimlerde partimizi birinci parti yapıp sadece İzmir'de değil Türkiye'de birinci parti yapıp Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Başbakanlığa getirmektir arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, on iki Haziran iki bin on birde genel seçim yapıldı.
Sizler gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, ailelerinizi, çoluk çocuğunuzu bir tarafa bırakarak partimiz için gece yarılarına kadar, sabahlara kadar sokaklarda bayrak astınız, yazı yazdınız, miting hazırlığı yaptınız, kapı kapı dolaşarak partimize oy istediniz. Ve bizleri de milletvekili yaptınız. Bundan dolayı sizlere en içten minnet duygularımızı ve teşekkürlerimizi sizlere sunuyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, on iki Haziran genel seçimlerine giderken TÜİK'in Devlet İstatistik Enstitüsü'nün vermiş olduğu rakamlara göre Türkiye'de bir milyon insan yatağa aç giriyordu. on beş milyon insan yoksulluk sınırının altında yaşamını sürdürüyordu. Yaklaşık olarak on milyona yaklaşık olan emeklilerimiz emekli maaşlarının dışında hayatlarını sürdürmek için ya pazarda limon satıyor, ya maydanoz satıyor, ya su satıyor veyahut da bir başkasının yanında ikinci bir iş yapmak zorunda kalıyordu. Türkiye'de sola ihtiyaç vardı ve partimizin mutlaka iktidar olması gerekiyordu. Ama halkımızın bize vermiş olduğu oy yüzde yirmi altıdır. Son yirmi beş yılın içerisinde partimiz ilk kez yüzde yirmi altı bir oya yükseldi. Ondan önceki dönemlerde on nokta yedi, sekiz buçuk, on sekiz, on dokuz civarlarında kaldı. İlk kez bir genel başkan değişiminden sonra partimiz yüzde yirmi altılara geldi. Yeterli midir? Değildir. Bizim hedefimizin mutlaka partimizin iktidar olacağı yüzde otuz beşleri, otuz sekizleri, kırkları yakalayacak. Tıpkı bin dokuz yüz yetmiş üçte Bülent Ecevit'in genel başkan olduğu dönemde yetmiş üçte ve yetmiş yedide yakaladığımız oy oranlarını yakalayıp partimizi Türkiye'de birinci parti yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'nin başka kurtuluşu yok. Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, on yıllık A K P döneminde son on aydır parlamentoda bulunduğumuz bu süre içerisinde birkaç tane örnek vermek isterim. En son geçen hafta Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren, bir yüzyılını ilgilendiren, ilgilendirecek olan temel eğitim yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edildi. dört artı dört artı dört olarak adlandırılan bu temel yasa Cumhuriyetimizin temellerine koyulmuş olan bir saatli bombadır. sekiz yıllık temel eğitimin uygulanmaya başlandığı doksan yedi yılından beri Türkiye'de okullaşma oranı yüzde doksan altıya ve okuma oranı da yüzde doksan sekize çıktı arkadaşlar. Kız çocuklarının on altı yaşından küçük kız çocuklarının evlenme oranı yüzde kırk dört oranında düştü. Erkek çocuklarımızın on iki yaşından sonra on üç yaşından küçük erkek çocuklarımızın tamir atölyelerine gitmesi ve çocuk işçi olması yüzde otuz dört oranında düştü. Ama şimdi getirilen dört artı dört artı dört ile Türkiye'de çocuk gelinlerin, kız gelinlerin tekrar artacağı, çocuk işçilerin artacağı, sanayide çocuk işçilerin artacağı günleri bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, dört artı dört artı dört ile hemen burada bulunan, yakında, çok yakında bulunan Gazi İlkokulu'nda eğitim şu şekilde yapılacak. Çocuk beş yaşına geldi. Normalde pedagojik olarak çocuğun okula başlama yaşı yetmiş iki ay. Yani altı yaşında başlaması gerekiyor. beş yaşındaki çocuğun anaokuluna gitmesi gerekiyor. Ama bu düzenlemeyle şimdi beş yaşındaki çocuğu düşünün, okula gidecek. dört yıl sonra okuduktan sonra dokuz yaşındaki çocuğa denecek ki hadi bakalım mesleği seç. Neyi okumak istiyorsan oraya git diyecek. dokuz yaşındaki çocuğun meslek seçmesi, geleceğini belirlemesi mümkün müdür arkadaşlar? İmkanı yok. Kim karar verecek buna? Anne, baba, komşu, cemaat ve hatta tarikatlar buna karar verecekler. Şimdi düşünün, Gazi Okulu'nda, ilk öğretim okulunda çocuğunuzu gönderdiğiniz ilk dört yıl. İkinci dört yıl daha açıldı orada. İkinci dört yılda İmam Hatip'in orta kısmı. Sizin ilkokula gönderdiğiniz kızınızın oğlunuz ilk dört yılda okurken İmam Hatip'in ortaokulda orada okuduğu için, orada açıldığı için ikinci dört yılda İmam Hatip'i okuyan çocukla aynı okulda okuyacak. Aynı bahçeyi paylaşacak, aynı teneffüste dışarı çıkacak, aynı kantini paylaşacak. Ama onların kız çocukların başı türbanlı, erkek çocukların kafasında fes olacak. Ve sizin çocuğunuz da, torununuz da o okulda eğitim görecek. Ve din dersi de tercihli olacak. Şimdi sizi orada yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bizler, bizlerin çocukları veyahut da torunlarımızın, hayır ben Kur'an-ı Kerim'i tercihli olarak seçmiyorum deme şansınız var mı arkadaşlar? Yok. Ve böylelikle Türkiye'de okulların tamamı İmam Hatip olacak. İşte zaten Sayın Başbakan diyor ki demokrasi benim için diyor bir amaç değil, bir araçtır diyor. Tramvay geldi, bindim. Benim durak geldi, indim. Benim durak dediğim durak iki bin on bir yılında Haziran'da seçim bildirgesi ortaya koyduğunda hedef iki bin yirmi üç.
Evet, Cumhuriyetimizin kurucusu ve partimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduğu yıl bin dokuz yüz yirmi üç. iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü. Biz yüzüncü yıl dönümünde daha çağdaş, daha modern, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olması için çabalarımızı, mücadelemizi ortaya koyarken adamlar da ilan ettiler. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde rövanş alacağız ve Cumhuriyet'ten hesaplaşacağız arkadaşlar. Açık ve net söylüyorlar bunu. Şimdi bizlere, Cumhuriyet Halk Partilere bir tarihi görevle, sorumlulukla karşı karşıyayız. Bizim de iki bin yirmi üçte hedefimiz var. iki bin yirmi üç yılına kalmadan hedefimiz var. iki bin on dört yılının Temmuz'unda yapılacak olan Anayasa Mahkemesi iptal etmezse, iptal ederse bu yılın Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı seçimi var. İptal etmezse iki bin on dört yılının Temmuz'unda Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Hedef orada milli görüşün Cumhurbaşkanı değil, halkın Cumhurbaşkanı, laik demokratik cumhuriyetin savunuculuğunu yapan bir Cumhurbaşkanı istiyoruz arkadaşlar. Yine iki bin yirmi üç yılına kalmadan iki bin on beş yılına